15 Temmuz'dan sonra yapılan arabalar. Yanında da TOG var. Oraya 15 Temmuz'da izlenen bir arabaya koymuşlar. Ulus heykelinin yanına. Yanında da TOG var. Burada insanlar geçiyor. TOG. Türkiye Otomobil Geliştirmeciler Grubu muydu? Her neyse 2 milyon. Gene alamıyoruz yani. Bizim arabamız ama biz alamıyoruz dayı. Devlet az şey yapsın. Hala geliyor la. Hala geliyor. Öküz. Hala geliyor. Lan YEMEKSEPETİ aman trend yolcular ne yapıyorsunuz lan burada? Şuraya biz ikinci sıraya park etsek var ya, hemen polisler zıng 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 gelir, fotoğrafını çeker gider. Arabalara koyunca hiçbir sıkıntısı yok. Öf, of, yapıştırdı gidiyor. Yakalayacağım bir dakika kardeşim, bir girmeyin araya ya. Bir dakika ben şu vizörümü de kapatayım, bir dakika Lamborghini yakalayacağım. Bir dakika, karı nasıl makas ata ata gidiyor Lamborghini'ye, arkadan karı. Yakaladılar, geçtiler Lamborghini'yi. Vallahi neydi Skoda'nın bir şeyiyle Fabia mı artık yeni bir, aha Lamborghini gene basıyor. Üf. Oci! 06 plaka bir daha. Neyse gitti, yakalayamadım ya. 125'lik motorla Lamborghini yakalayamadım, gidiyor. Yak motoru. Şşt. Volvo yol ver. Volvo. Burada. Volvo. Allah Allah. Şimdi oradan sola gideceksin işte. Geçsene Allah Allah. Evet, Akay'da da bir kazaya denk geldik. Dayı yürüsene, ne bekliyorsun? Kaza mı olmuş? Yok, araba arızalanmış da o. Yoldakilerde bir salaklık var ya. Allah Allah. Davulun sesi uzaktan güzel gelirmiş dedikleri bu oluyor değil mi? Bir an kulağımın iç zararının içinde hissettim ya davulu. Uy. Evet. Kamyon yolu tıkadı.
Ben şu aradan bir kaçayım bakayım şöyle bir. Ha. Ha. Her güç diyor bir güzelliğe yenilirmiş diyor. Gelin arabasının arka yazısı. Doğru. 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 Abi geçeyim mi geçmeyeyim mi sizi, ben anlamadım ya. Ha otobüste ha öyle yolda beklersiniz. Biz olsa üstümüze sürersiniz. Ha. Eskort halinde gidiyorum şu an. Gitmeyin. Gitmeyin. Bırakmayın beni buralarda. Beni yerler abi. Abi beni yerler. Ne güzel yol. Bak şimdi şu Citroen Yunuslar olsaydı taksici beklerdi. Şimdi bekler mi bak? Hiç bu da bekler mi hiç? Yunuslar olsaydı beklerdi işte. Neyse. Siz benim hala kanalımı takip etmeyin. Yazık size. Ayıp size hatta. <laughs> Yazık bana. Lan Hyundai. Bak sinirlendim, yürü. Abi bu okul zamanı her yer kazılmaya başlandı ya. Bu yani kimseye bir şey demek istiyorum ama fen işleri Ankara'da zayıf çalışıyor dayı. Çok zayıf. Yani okul zamanı her yere kazmaya başladılar. Öyle olmaz. Yazın en azaldığı dönemde yapmadılar da okul açıldığında yapmaya başladı. Her yeri kazmaya başladılar. Lan ben 3 ay boyunca yollarda olan bir insanım yani. Ben fark ediyorum bunu. Yalan malan da diyebilirler ama buna 3 ay boyunca yazında yollardaydık, şeydik. En boş zamanlarında yapmadılar da şimdi yapıyorlar. Bak eski gecekondu hayat. Şu anda Çankaya'nın hemen hemen yeni yeni lüksleşme yerindeyim. Bademlidere'deyim. Hala gecekondu hayatı duruyor. Bahçeli mahçeli. Gerçi yıkmaya başladılar abi diyor da. Paketi verdi. Aa buraya güzel rezidanslar gider. Manzaraya bak. Aynen komple duruyor gecekondular hala. Niye yıkmıyorsunuz oğlum buraya? Hemen getirsenize rezidansları dikin şuraya. Yani kayalık bölge böyle yani şey o karşıda duruyor. Gerçi Akdere Türkgözü tarafı da duruyor hala. Ama bura güzelmiş ya. Bura bayağı hoşuma gitti. Baksana abi şuraya ne güzel.
Koya gidelim. Koye, köye, köye. Şuradan da iniyoruz. Şehre inelim hadi. Anasını s*** al. Boş duvar bırakmamışlar. Ne koyayım sizin. 60-70'le gidiyorum ben, adam skuterla 70'te ben gittiğime göre 80'le gidiyor herhalde. Elektrikli skuter ha. Size karanlıkta belli oluyor mu bilmiyorum da. Vay, helal olsun, kaskını da takmış. Önden kamerasını da bağlamış. Onda da Osmo Action 3 var. Ben geçeyim kardeş şuradan, dur. Oğlum kırmızı yanıyor, niye geçiyoruz lan? Manyak mısınız oğlum? Dursanıza lan. Ha şimdi geç. Olmuşa bir şey olmuş burada. Akdere, Akdere, en güzeli Akdere. Hep buraya gelmek ister gönlü kara. Geç baba. Geç geç geç. Pişt. Aman kardeş yavaş, dikkat et. Birine yol verdik. Araba hepsi ister. NATO yolu. Ambulans var, motorcular var. Kardeş ne olmuş? Motorcu kazası mı? Bilmiyor musun? Ölmüş mü? Ayağı oynuyor oğlum, nasıl ölmüş? Ayağı oynadı lan sen de, Allah seni he? Ayağı oynadı ya. Ha şu içeride var biri. İki kişi miymiş? Biri de içeride sedyede.
Allah Allah. Benim gözler de bozuk, bir bok görmüyor.
<laughs> Ulan Allah seni. Az daha yanaş bari şöyle, az daha yanaş. <laughs> Hadi kolay gelsin. Ben tövbe yarabbim. Bebeler kaza yapmış. Aa, Eser'le kaza yapmışlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim, biraz güldük ama yani seninle alakalı bir şey değildi, aklına helal et izlersen. Gelin arabasının önüne atladı çocuklar ya. Şuna bak. Gene. Heh.
Çok ilginç bir şeyler yaşıyorum. Şu an çocuklar var ya, anasını ortalığını. Yani ben olsam tekme tokat döverdim. Neyse. Ara. Aa, arabaya asılmış geliyorlar la şu an. İlginç. En ünlü yeri bura olmamalı ya. Kızılay. Şu Kahramanlar İş Merkezi de çok eski bir yapıymış. Bu adamın oğlu buradan kendini aşağı atmış. O Yemeksepeti yanında. Evet otobüsçüm, hadi sağa gitsen ben de şuradan gideyim. Evet. Kızılay Meydanı. Güven Park şu an tadilatta kendileri. Çok yakın zamanda tadilatı bittikten sonra hizmete açılacaktır. GMK Gazi Mustafa Kemal Bulvarı Kızılay'ın 4 yolundan biridir. Bir bura, 2 Atatürk Bulvarı sağlı sollu Kızılay göbeğe bağlanmaktadır. Polis abi kaldırımdan atladım, ben atlayınca ama ceza yazıyorsunuz. Ayıp değil mi? Aa, çekici geldi. Oraya durdu. Aa, bunu bağlamazlar inşallah. Plevne Göbek'te iki araba bir dolmuş, dolmuş siteler dolmuş büyük ihtimal. Ankara Anlık diyor. Ankara Anlık. Burada kaza. Burada kaza olmuş. Yüksek ihtimal dolmuş kırmızıdan geçmiştir. O iki arabayı birden biçtiğine göre. Siteler dolmuş herhalde. Aynen, siteler dolmuş. Geçmiş olsun. Kuldan gelen zararın önemi yok. Rabbim zeval vermesin diyor. Dayı. Hayırlı günler, hayırlı günler.